Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli dinleyicilerim, bu programımızda namaz ve ahlak ilişkisi nasıldır? Kısaca bu konuyu arz etmek istiyorum. Herhangi bir kimsenin namazsız bulunduğu haliyle namazına devam ettiği halini mukayese ederseniz, namazını kıldığı zamandaki ahlakını herhalde yükselmiş bulursunuz. Ankebut suresinin kırk beşinci ayetinde muhakkak ki namaz fahşa ve münkerden, kötü ve uygunsuz işten alıkor. Bu mukayesedeki yanlışlıklar ayrı ayrı şahısları mukayese etmekten doğar. Bu hususta ahlaklı farz edilen namazsız, namazına devam ettiği zaman hiç şüphesiz ahlak ve maneviyatça daha yükselir. Namazını kılan kimsenin hayatta en azından dört kazancı vardır. Birincisi temizlik, ikincisi kalbin kuvvetlenmesi, üçüncüsü vakitlerin intizama girmesi, dördüncüsü toplumun düzelmesi ki bu faydalar devam etmek şartı ile en resmi bir namazda bile vardır. Namazın en büyük faydaları saymakla bitmez. Fakat en küçük ahlaki faydası fiilen kibri kırmak, kardeşliğe hazırlanmak, Allah rızası için iş yapmaya alışmaktır. Bunun için namazda giyinebileceği en güzel ve en temiz elbisesini giymek ve kendine gurur verebilecek, bu hal içinde örtülecek nice ayıpların bulunduğunu düşünüp yüzünü yani alnını ve burnunu yere koyarak kalbinde iman ettiği Allah huzurunda o kibir ve gururu kırarak tekrar tekrar secdeye kapanmak en mühim bir esastır. Namazda bilhassa secdenin kibre olan bu mühim tesirinden dolayıdır ki kibirli kimseler en ziyade namazın secdesine itiraz ederler. O süslü elbiseler içinde alınlarını Allah rızası için yere koymak mecburiyeti onların kibir damarlarına, sinirlerine pek fena dokunur. Bakara suresi kırk beşinci ayette gerçi bu namaz nefsinize ağır gelir fakat huşu sahiplerine yani saygılı kimselere değil. Düşünmezler mi ki o süsler, o alınlar hep ilahi ihsanlardır ve zamanı gelince o yağlı alınlar toza toprağa karışacaktır. Hem o topraklar, o yerler o kadar tahkir edilmeye ve devamlı surette çiğnenmeye layık değildir. Zaman olur ki onlar için kanlar dökülür, insan hayatı oradan fışkırır ve onu fışkırtan Allah Teala'dır. Namazlarımızı, oruçlarımızı, zekatlarımızı hakiki manada içselleştirerek yerine getirmeyi, ibadetlerimizin bizde ahlak haline gelmesini, İyi insan olmayı, erdemli insan olmayı, çalışkan, temiz, evrensel değerlere uyan, Kur'an'ın yap dediğini yapan, Kur'an'ın yasakladığı şeylerden uzak duran, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayat tarzını hayatına hayat yapan, Kur'an'ı ve sünneti içselleştirerek hayatının her safhasına uygulayan Müslümanlardan olmamızı, iyi insanlar olmamızı, vefat edince ahirette hesabımızı kolay verebilmemizi, vefat ettiğimizde arkamızdan biraz daha yaşasaydı, insanlara biraz daha faydalı olsaydı, iyi insandı, faydalı bir insandı diyebilecekleri bir kul olabilmeyi, her şeyden önemlisi Rabbimizin rızasını kazanmayı, bütün sevdiklerimize, dinleyicilerimize, sizlere, bizlere, hepimize Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyicilerim.